Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizinle köpeğimin videosunu çekiyoruz. Köpeğim bir şey aldı da bırakmıyor onu. Onu almaya çalışıyorum şu an. Bırak. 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 Bırakalım. Ya yardım eder misin? Teşekkürler. Ah, gel. Gel. Gel oğlum burada. Gürülü oynayacak herhalde. Gel. Gel. Oğlum burada. Lan! Çok güzel bir köpek. Hop burada. Gel. Gel. Ah oğlum ah. Oğlum. Gel. Getir. Bu bir seridir. Seri oldu arkadaşlar. Yorumları kapatıyoruz tabii ki de. Küfürler vardır diye. O yüzden gel. Arkadaşlar abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Video bitmedi daha. Daha ortalardayız herhalde. Değil mi? Gel. Gel oğlum. Oğlum gel. Gel. Reklam koymuyoruz arkadaşlar. Biz daha reklam koymayı bilmiyoruz çünkü. Gel. Gel Allah. Allah. Gel. Gel. Arkadaşlar bugün köpeğimi videosunu çekeceğiz biliyorsunuz.